Beşiktaş Icrypex Bahçeşehir Koleji maçı başladı. İlk hücum Bahçeşehir Koleji'nden İsmet Akpınar. Stimac eski bir Beşiktaşlı. Cemal Jones'a pası verdi. Cemal Jones dip çizgide. James Blackman. Blackman yüklendi. Sol turnikesi isabetli. James Blackman. Stimac içeri devrildi. İsmet Akpınar Stimac'ı buldu. Stimac'a blok Markel Johnson'dan. Ardından takımını hücuma kaldırdı. Geçiş oyununda Şehmuz'u buldu. 3 sayılık isabet Şehmuz Azer. Stimac içeri devrildi. Vladimir Stimac yine Furkan orada duvara ördü kendisine. Cemal Jones son anda Stimac. Markel Johnson. Furkan Haltalı'ya çok iyi yerde pası verdi.
Oo.
Furkan da rahat bitiriyor. Alperen'le birebir bir pas fake'i.
Oo, inanılmaz bir hareket.
Stimac deneyimini konuşturdu bu pozisyonda. İsmet Akpınar bir üçlük. Bir isabet daha İsmet Akpınar'dan. Pas arası yaptı. 3'e 2 geliyor Beşiktaş Icrypex. Son anda Joel Berry 3 sayılık isabet çeyrek biterken. Şehmuz Hazer çembere atak yaptı. Nefis bir pas Alperen Şengün'e. Şehmuz Hazer'den. Mehmet'ten canlı savunma. İsmet Akpınar bu kez 2 sayılık atış. İsmet Akpınar bileği çok sıcak bugün.
Son anda
Joel Berry. Berry Alperen Şengün'ü buldu. O da tek el smacı vuruyor.
çok çeşitlendiriyor. Çok doğru oynuyorlar ikili oyunları.
Stefan Jankovic önce tereddüt, ardından 3 sayılık isabet. Stefan Jankovic. Evans pas arası Markel Johnson hızlı hücum şansı Beşiktaş Icrypex adına Şehmuz Hazer. James Blackman bir an için bomboş kaldı. James Blackman isabeti buluyor. Şehmuz peşinde. Shannon Evans nefis pas Vladimir Stimac'e.
İyi pas.
Shannon Evans. Erkan Yılmaz. İki oyuncuya rağmen basketi buldu Erkan Yılmaz. Thomas Akyazılı atışı başarılı değil. Erkan Yılmaz. Yardım gelince ekstra paslar Beşiktaş Icrypex'ten. Blok geldi Erkan Yılmaz'dan.
Oo, Erkan Yılmaz çok acayip bir katkı verdi bugün.
Bu kez de blok. Shannon Evans zorladı ama topu kaybetti. Şimdi hızlı hücum şansı Beşiktaş Icrypex adına. Joel Berry turnikesi başarılı. O da çok kötü düştü Joel Berry. Pas arası Alperen Şengün. Topu kazandı Beşiktaş Icrypex. Blackman blok geldi Erkan Yılmaz. Bugün atletizmin sınırlarını zorluyor. Hem hücumda hem savunmada. Joel Berry. Kendi kullandı. Joel Berry'den 3 sayılık isabet. Markel Johnson kendi kullandı, isabeti buldu. Markel Johnson.
İsmet Akpınar pot altını dolaştı. Turnikesi başarılı İsmet Akpınar. Alperen'e rağmen basketi buldu. James Blackman. Blackman turnikesi başarılı. Basket bir de faul James Blackman. Elden ele sekti top İsmet Akpınar'a geldi. İsmet'in turnikesi başarılı değil. Vladimir Stimac. Bir hücum reboundu da ondan. Ardından atışı başarılı Stimac. Beşiktaş icrypex Bahçeşehir Koleji'ni 83-77 mağlup ediyor Akatlar'da.